Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bilmediğim bir tane oyun. Niye ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bu da Swords and Barnard mı arkadaşlar? Öyle bir şey. Ben de bunu oynayacağım. Böyle şey oyunu. Eğlenceli oyunu. Ben sizin için tutorial'ları geçtim. Hadi bakalım nasıl olacak. Atıma binmek ister misin? Hey, size söylüyorum. Hey, hey, hey. Atıma bin, gel. İyi günler. Sana da iyi günler. Uhu! Arkadaşlar at sürmek eğlenceli. Bu benim bilgisayardan ilk videom olacak. De. Oo, Şerif selam. Arkadaşlar bunu kazanmamız lazım. Meydan muharebesi yazıyor biliyorsunuz. Eğitim kampına gireceğiz biz. Arkadaşlar bana göre eğlenceli bir oyun. Eğer bu videoyu 3 like gelirse, sadece 3 like, bu oyunun devamı gelecek. Ben onun ismine bakayım bu arada. Hayır. Şerif. Arkadaşlar hiç kimse katılmıyor. Çıkalım. Tahmini süresi burada. Bunu kazanmamız lazım. Arkadaşlar ben kuşatma muharebesine kadar katılabiliyorum ama bunu istiyor. Standart muharebe istiyor. Hadi. Herkes meydanına katılıyor. Neyse, herhangi bir muharebe. Ya sadece eğitim muharebesine mi katılacağım? Başka sadece buna katılabiliyoruz. Yani sadece öyle istiyor. Sonra kaçacağız, gideceğiz. Allah Allah ya. Arkadaşlar muharebe oluyor. Şimdi meydan muharebesi. Ha, bakın meydan burada.
Arkadaşlar eğer bunu kazanırsak güzel olacak. Bakın gördüğünüz gibi ben şu atı çıkaracağım ya ama çıkaramıyorum. Birimi kaldır, kaydet. Bu bizim klasik birimimiz olsun arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar adıma bakmayın. Sakın adıma bakmayın. Bakın şu an yükleniyor benimki. Ana benimki yüklenmedi. Hayır, niye benimki yüklenmedi ha? Yüklendi. İşte bu. Atla ilerliyoruz. Arkadaşlar ne güzel ilerliyorduk ya. B, bakın A noktası. Burada B ve C de burada. Hepsine kolay ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Ana bizim takımda bir levellik adam var. Bir level. Ama yok hayır, bu çok iyi. Bu daha iyi bizden. Biz buradayız. Bakın bizde çok bir eşya yok ama odamda bayağı iyi eşyalar var. Kazanabileceğimizi düşünüyor muyum? Yani. 31, 30. Birisi bizde hazır vermedi. Hadi. Son saniye mi hazır vereceksiniz? Yok. Böyle bir beyin yok. İşte biz. Egemenistan'ın gururu. Ben atımı kullanmak istemiyorum. Arkadaşlar bu arada atım benden daha iyi ya. Atım ışınlanabiliyor. Ben niye ışınlanamıyorum? <laughs> Ben direkt B'ye basıyorum. Yalnız burada bayağı bir ordu var abi.
We captured a point.
Adam geldi, adam geldi.
Our team has captured point C.
Ya benim burada
The enemy has captured point A.
Aa. Az.
Hayır. La, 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 la. İşte bu. Hadi işte bu. Ordu power. İşte bu. Ordu power, ordu.
We captured a point.
Hemen yaptık da buradan B'yi çağırabiliyoruz.
The enemy has captured point B.
Bunlarımız ölmüş. Birazcık bunlarımızdan çağırın. Gelin. Gelin bunlarımız gelin.
Your unit is retreating.
Birisi geldi, birisi geldi. Nasıl ayaklandılar? Gelin. İşte bu. İslam. Arkadaşlar orduyuz. Bakın bize bakın. Ben hemen komutuyorum.
Get into position.
Hemen herkes kendi yerine geçsin. Bakın komutum böyle. Hadi. B'ye yardıma, B'ye yardıma, B'ye yardıma. Oha ne çabuk yedim.
Our team has captured point B.
Orada bak B'ye yardım arkadaşlar. B'ye ele geçirdik. Süper. Gelin beyler. Gelin. Beni takip edin.
Hurry up!
Arkadaşlar eğer oyunu bilmiyorsanız hemen anlatayım. Arkadaşlar sol ortalarda bir yerde yazıyor. Şu şey, şu bu şey diye. C takip ettim arkadaşlar. Oba orada saldırın, saldırın, saldırın be.
Attack at will!
Yok, bunlar bizim olsun. Hala hemen. Hemen arkadaşlar buraya ele geçireyim ben bu.
Form up!
Burada da. Dizilin dizilin beyler. Hadi. Sen ne kadar da gururlu bir askerim be. Oo, bizimkiler yardıma gitmiş.
Our team has captured point A.
Helal olsun. Tüm bayraklar arkadaşlar bizde. Selamünaleyküm oğlum. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bakın şu an hala diziliyoruz. Şu an C bölgesi bizde arkadaşlar.
Bakın direkt şu altta gözüküyor zaten nasıl dizileceğimiz. G'ye basarsam ne olur? Aa, mancılık şeysi doğru değil mi? Aynen, ama mancılığımız olmadığı için. Hemen konum alın, konum alın, konum alın. X'e.
Get into position.
Önünde dizilin. Aferin. Helal olsun be size. Benim bu arada diğer birliklerim ölmüş. Geliyorlar. Allah Allah. Saldır, saldır, saldır. Hayır öldüm, öldüm. Tı, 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 tı.
Our victory is imminent.
Hadi helal olsun be.
Follow me.
Aa, bana saldırıyorlar. Şu, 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 şu. Öldüm. Evet. Şu cidden hiç yakın değil kardeşim. Hadi hadi 109. Hadi hadi canları azalıyor. Hemen. Hayır. Bizim arkadaşlar bir birliğimiz ölmüş ama biz bir birliksiz de hayattayız. Abla serüvene çıktım. Böyle <laughs> polislerin radar yaptığı gibi ben de bir devreye gezeceğim artık. Arkadaşlar kazandık. Şerif'in verdiği görevi bitirdik. Adıma bakmayın. Adıma bakmayın. MVP ben olmuşum. Nasıl be? Birim istatistikleri, muharebe sonu analizi. Hemen bunlara bakalım. Bakın birimiz terfi ettirildi bu ikisi. <laughs> Bunlar da MVP olmuş benimle beraber. Helal olsun be. MVP. Ama orada ben korudum. Yani. Bakın. Çok güzel gözüküyor. Bakın benim ordum. Ama bunu yanında olan herkesle başardık. Yani bana yardım eden kişilerle de başardık. Evet, cidden muharebe görevini başardığımıza inanamıyorum. Benim gibi hatta kötü bir oyuncuyla nasıl başardıysak ben de MVP olmuşum ha, nasılsa. Orta kazanma Şerif. Şerif'in verdiği. Ya Şerif, ben tekrar muharebeye gidemem ya. Valla beni tekrar muharebeye götürme ha. Evet, eşleşmeli muharebelerimizde tekrar bir tane daha muharebeye git diyor.
Yok artık 200 bin kişi öldürmek istiyor. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada noktalayalım. Cidden sadece bir muharebe kazandık yani. Çok da bir şey yapmadık. Ama yani bana göre cidden eğlenceli bir oyun. Siz de indirmek istiyorsanız bilmiyorum, aşağıya linkini koyar mıyım? Hiçbir fikrim yok. Neyse, bence cidden güzel bir oyun, tekrar söyledim. Eğer unuttuysanız kanala... Gelin şununla beraber siz yapalım. Gazilik ödülünü vereceğiz. Al artık sen bir gazisin. Düşünsenize birisi geliyor böyle. Aha, al, al evladım, sen bir gazisin artık, tebrik ederim. Evet. Ben cidden takıma süvari eklemek istiyorum yani. Güzel olabilir. Bakın birim ağacından hemen şuradan. Bakalım süvari ekleyebiliyor muyuz? Yok. Eğer arkadaşlar buna eklersek buradan geçeceğiz. Miğferli süvari ama ben bunu almayacağım. Baksanıza atı çok kolay zarar görür. Eğer arkadaşlar at kolay zarar görürse yani direkt ölür yani. Ama ben atın kolay zarar görmemesini istiyorum diyeceğim de hepsinde at kolay zarar görür. Bakın eyalet süvarilerine bakın. Of çok güzel değil mi ya? Aa, en azından dikkatliler yani. En yakın en iyi süvariler bunlar. Oo yalnız. Şey diyeceğim, senin burnun niye böyle kardeş? <laughs> Ama kılıcı çok uzun. Direkt girer yani, anladın mı? Ateş mızrakları. O bunlar değil. Ben okçudan alacağım galiba ya. Bakın kuryelerin en sonunda bunu veriyor. Çok da iyi sayılmaz. Neyse arkadaşlar, telefona mesaj geldi ama yine de atın koruması olduğundan bence iyi. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada noktalayalım. Neyse <laughs> ne diyeceğimi unuttum. Bence çok yani kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz, bay bay.